Bugün gördüğünüz gibi bir mod böyle uçma sadece açık olacak. Biz uçacağız. Hem de ağaç ev falan yapacağız. Arkadaşlar, çanta modu da var aslında. Size için test pack'i gördüğünüz gibi. Bakın. Biz şimdi game mode'da alalım. Yünümüzü, daha doğrusu eşyalardan hemen şuradan kızıl taşlar, aletler, ama aletlerden şimdilik lazım değil arkadaşlar. Aletler, küpler, iksirler, küp. Şöyle 6 tane ekle diyoruz. Ne? Ama biz de bundan değil arkadaşlar. Bakın. Olmaz. Lazım değil. Bize lazım olan şey ekle. Bir dakika geliyorum. Bir dakika saniye içinde geliyorum. Evet arkadaşlar, bir dakika. Böyle 8 tane çanta yapabiliyorsunuz. Çantaları nasıl açıyorsunuz? Şöyle saat klik yaparak açıyorsunuz. İstediğiniz çanta içine bir dakika. Ben içine bir şey koyacağım. Üçüncü sırada tamam. Üçüncü sırada yine saat klik. Sırada şöyle. Ay. İkinci sırada. Yanlışlıkla 13'e koymuşum. Şuymuş. Ve bu çıktı. Ne lazım? Bunların hepsini şimdi Yani şöyle. Şöyle. Tek şu kalsın. Daha doğrusu ben bunu nasıl sileceğim biliyorum. Eşyalar nerede? Eşyalardan şöyle.
Sen ne bekliyorsun bilmiyorum.
Bir dakika bir şey göstereyim arkadaşlar. Eşyalar hızlı koşan uç. At.
Sen onun kadar hepsini yutabilecek misin? Sen hepsini ağzına alıyor. Heh. Sen hepsini yutabilecek sanki. Hepsini ağzına alıyor ya. Mavur.
10 kat daha büyük yapalım. Şu kadar bize yeter arkadaşlar ve öldük. Rams.
Şöyle şu arası bakın ben şu düdüğü kapatayım gel.
Tamam.
Yoksa bak bıçak var burada. Şöyle hemen geliyorum.
Tamam. Hemen alalım.
Bıçak var hemen hemen geliyorum.
Şöyle eşyalarımızı alalım. Bir tane alacağız arkadaşlar. Yeter. Kasıyor bildiğiniz. Böyle şeyler var. Şu ve şu.
Tamam bacım. Ben gittim geldim abi daha sana kaç.
Hocam.
P, P, P. S.
Sus sus video. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şunun için eşyamızı koyacağız. Ona
Pis pis.
bunu koyacağız. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Salaklık. Çanta elinizde. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Ve kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Böyle videolar gelmek için aşağıdan bir saniye like ve abone ve yorum yapmayı unutmayın.